Lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bu videoda V S videosunun ikinci bir partı olacak arkadaşlar. Birinci videoyu izlediniz, beğendiniz, olumlu olumsuz yorumlarınızı attınız. Şimdi ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ve bu sefer pazarların orada değil, içeride dönüyor V S. Şöyle ben yine spikerliğe devam edeceğim. Çarımı hala hazırlamadığım için. Mitrain T R burada yüz on beş level. Evet, bir çar gözümüzün önünde yine indirildi. Abicim yüz on altı level ama V S, büyük ihtimalle V S'lik değil. V S'lik olmayan çarlar arkadaşlar hani bu savaşta dahil olmaması gerçekten normal bir şey. Çünkü farmlık çarla bu ortaya girdiğiniz anda tek yiyeceksiniz büyük ihtimalle. Bakalım arkadaşlar, e, mister Kara ve Aynasız. Evet, Aynasız burada, mister Kara burada. Şöyle aralarında çok büyük bir V S dönüyor arkadaşlar. Bakalım kim alacak? Herhangi biri yatacak mı? Gerçekten şaşırtıcı ve nefis bir V S dönüyor arkadaşlar. İzlemek keyif verici. Şu an bu tarafa doğru biraz da şu tarafa bakalım arkadaşlar. Burada neler oluyor? Blur ve Drakus arasında bir V S var. Drakus altmış bir level, Blur yüz yirmi level. Henüz Drakus gerçekten şahane bir çar yapmış gibi gözüküyor. Henüz yatmadı. Yani iki tane yüz yok. Bir yüz yirminin arasında. Evet, yattı. Fazla dayanamadı. Normal çünkü buradan yüz on beş level bir arkadaşımız ok atıyormuş. Şu an Aynasız ve kim kapışıyor? mister Çevik mi kapışıyor? Abi mister Çevik gerçekten iyi dayandı gibi gözüküyor ama vuramamış da olabilir. Bakalım ne olacak? Evet, yatırdı. Aynasız onu da yatırdı. Gerçekten server'ın çok hani güçlülerinden biri diyebilirim. Belki de en güçlüsü. Hatta en güçlüsü gibi gözüküyor. Şu an daha yattığını görmedim arkadaşlar. Gerçekten yattığını görmedim. mister Kara'nın da yattığını görmedim. Ya da bir kere görmüş olabilirim arkadaşlar ama çok kişi birden saldırmış olabilir. Ama Aynasız'ın yattığını hiç görmedim. Arkadaşlar şahane bir çar yapmış. Biz izlemeye devam edelim. Bakalım keyif almaya. Birazcık buralara müzik koyarım. Biraz da siz izleyin arkadaşlar.
Gerçekten şahane bir V S dönüyor ve izlemekten keyif alıyorum şu an. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, şöyle okçular gerçekten kenardan çaktırmadan yapıştırıyor. Vallahi kaç kişi yatırıyorlar. Okçu yapasım geliyor bazen bunları gördükçe ama şimdi çok zor. Bütün çarı tekrardan halletmemiz lazım. Ben en iyisi kendime bir tane Hard Triton falan alayım. Bir tane de böyle mavi çelik alayım V S'lik. on beş kılıç, on beş çiftel civarında bir şeyler yakalayabilirsem şöyle on on civarında. Şahane olacağını düşünüyorum. Ben de bu V S ya da bir e, Zodiac ya da e, diğerinin ismini unuttum. Şeytan boynuzu. Öyle bir şey yapıp arkadaşlar aralarına katılabilirim. Tabii beni büyük ihtimalle yine indir, indirirler. Benim hani bir iddiam yok. Bakın arkadaşlar, bu arada tüm server gelmiş. Gerçekten izliyor. Şahane oluyor şu an. Bakın arkadaşlar, bütün server burada. Herkese şöyle bir selamlama yapalım. Evet arkadaşlar, bu video ikinci videomuz. Yani kenardan izlemek gerçekten keyif verici ama tabii ki herkes ister çok güzel bir çarım olsun. <laughs> Ben de saldırayım ama izlemesi de keyif verici. Gerçekten güzel arkadaşlar. Süper V S dönüyor. Henüz aynasızın yattığını görmedim. Mükemmel arkadaşlar. Aralarında Fizi var. yüz on beş level. Ondan sonra e, Bulevic var. yüz iki level ama o yeni kalktı galiba yerden. Arkadaşlar şu okçular gördüğünüz gibi <laughs> efsaneler. Adeta ortalığı karıştırıyorlar buradan kenardan. Bakın arkadaşlar, mükemmel ya. Yıl adeta iki bin sekiz iki bin on. Yani mükemmel ya. iki bin onda tabii kuşaklar bilmem neler simyalar yoktu diyebilirsiniz ama haklısınız. Ama bu kadar güzel de bayrak savaşı uzun zamandır görmemiştik. Süper V S dönüyor. Gerçekten keyifli. Çok da keyif verici arkadaşlar. Mükemmel bir V S dönüyor. Az daha izlemeye devam edelim.
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down.
Ortalık adeta kan revan oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş orada da V S'ler dönüyor. Biraz şöyle şu tarafı da gösterelim. Şöyle üçüncü burada. Gördüğünüz gibi. Oo, o bir got buraya gelmiş. Bakalım. Evet, bir kişi indirdi. Bakalım nasıl. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey dönecek. Şöyle ortada da fazla girmeyelim. Arada bir bizim çara da gelip vurmaya çalışanlar oluyor tabi. Ee, biraz yüksek level gibi gözüktüğümüz için bir level çardayım şu an. Evet, o da gitti. Maalesef o da gitti. Okçular bir, evet, iki okçu birbiri arasında şu an kapışıyorlar. Bakalım hangisi alacak ya. Karışmasanız gerçekten ikisi de yattı arkadaşlar. İkisi de yattı. Karışmasalardı acaba hangisi alacaktı merak ediyordum. Evet, yine mister Kara'ya döndük arkadaşlar. mister Kara burada. Atmamış. Aynasız tabi yine her zaman ortada arkadaşlar. Gelene geçene indiriyor. Bravo, tebrikler. Süper, yine V S'miz dönüyor. Oramar burada arkadaşlar. Mavi bayraktan çok fazla kişi göremiyorum. Sarı ve kırmızı arasında dönüyor V S şu an. Genelde bizim mavi bayrak şu an izleyici kalmış. Ben de onlardan biriyim arkadaşlar. Bugün izleyiciyim. Evet, şöyle Nefesan ve Ottoman arasında bir savaş dönüyor. Aa, Ottoman. Ama Ottoman yatırmamış olabilir buradan. Diğerleri de vurmuş olabilir, bilemiyorum. Şöyle dönelim. Burada da bir V S dönüyor. Yine okçu okçu arasında derken yine birileri karıştı. Bir okçunun biri uzaktan vurmaya devam ediyor. Evet, şu iki okçu bir kapışsa gerçekten güzel olacak. mister Çevik'le Ekonik gibi bir şey. Ekon, Ekon, okuyamıyorum arkadaşlar. O kadar şeyim yok. O Mitrain T R ve mister Çevik ikisi birlikte indirdiler. Yine ortaya dalmalarını bekliyorum. Hadi. Evet, ortaya girmiyorlar. Ortada çünkü aynasız var. Aynasız ve ekibi var. Büyük ihtimalle çok sağlamlar yani. Kimse giremiyor. Giren iniyor zaten. Başka bir şey göremedim arkadaşlar. Ortalık fena halde kızıştı. Kırmızılar ayakta daima diyor aynasız. Vallahi helal olsun. Harbiden ayaktasınız. Süper dönüyor V S. Biz de böyle bir levellik çarla ortada durunca gelip bize de arada bir kılıç sallamaya çalışanlar oluyor. Mükemmel V S dönüyor. Evet, Mitrain bir kişiyi indirdi. İkinci kişiye giderken maalesef ne oldu? Yok oldu. Kaçtı ortalıktan.
Evet beyler, bu videolukta bu kadar olsun. İkinci V S videomuz, evet aynasız hala yatmadı. Daha yattığını görmedim. İkinci V S videomuz burada bitsin arkadaşlar. Üçüncü bölümü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben böyle savaşları yakaladığım zaman sizin için tekrardan çekeceğim. Belki kim bilir ben de çarımı ufaktan dizerim. Ben de ufaktan V S videoları atmaya başlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İstiyorsanız üçüncü bölümün gelmesini yorumlarda belirtin ve like atmayı unutmayın. Ona göre üçüncü bölümü de çekeceğim. Ege Server'ı V S'leri artık bizim kanalda paylaşılacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.